Odaya girdiğimde bir şeyler yanlıştı. Gözlerime baktı ama içinde başka biri vardı. Kapıyı kapatmaya çalıştı ama ben çoktan içeri girmiştim. Ellerinde tuttuğu telefonu hızla arkasına sakladı, yüzü ise bembeyazdı. Gözleri bana değil, içimde taşıdığım şüpheye bakıyordu. O an sessizlik her şeyi söyledi. "Ne yapıyorsun burada, bu saatte ve o telefonla," dedim, sesim titriyordu ama yüzümdeki ifade kararlıydı. Üvey oğlum bir şey söylemeye çalıştı ama kelimeler boğazında düğümlendi. Bir adım daha attım, sonra durdum. Kalbim deli gibi çarpıyordu. Bir anne olarak içgüdülerim susmuyordu. O an, artık hiçbir şeyin eskisi gibi olmayacağını biliyordum. Raptiye bu hikaye seni sarsacak. Devam etmeden önce kanala abone olmayı unutma. Çünkü burada anlatılanlar sadece bir hikaye değil, bazen bir uyanıştır. Peki siz olsaydınız, odaya girdiğinizde bu bakışları görseydiniz, ne düşünürdünüz? Ben, Elif. 40 yaşındayım, güçlü, başarılı ve dışarıdan bakıldığında mükemmel bir hayatım var. Bir butik zinciri sahibiyim. Çalışkan, disiplinli ve insanlara yardım etmeyi seven bir kadınım. İkinci evliliğimi yaptım, eşim Murat ise tanınmış bir iş adamı. Soğuk ama saygılı biridir. Ancak onun ilk evliliğinden bir oğlu var, Can. Can, 20'li yaşların başında, sessiz ve içine kapanık biri. İlk başta onunla aramızda mesafe vardı ama zamanla alışmaya çalıştık. Ben ona bir üvey anne gibi değil, bir arkadaş gibi yaklaşmak istedim. Evimiz büyük, hayatımız düzenliydi. Ama dışarıdan görünen düzen, içeriden çürüyordu. Aslında bu evde herkes bir rol oynuyordu. Ben güçlü kadını, Murat sorumluluk sahibi kocayı, Can ise masum çocuğu oynuyordu. Ama bir evde herkes rol yapıyorsa, gerçek olan kim? Peki sizce bazen sessiz kalan biri, aslında her şeyi gören olabilir mi? Her şey o sabah başladı. Butikte çalışan yaşlı yardımcımız, Naciye teyze, erken gelmişti. Elleri titriyordu, sesi çatallıydı. Bana baktı, uzun uzun. Sonra ansızın, bu evde gece yürüyen bir gölge var, dedi. Gözlerim büyüdü, ne demek istediğini anlamadım. Ne gölgesi, dedim, hafifçe gülmeye çalışarak. Ama o gülmedi. Senin arkandan izleyen biri var. Ama yüzü yok. Niyeti karanlık. Ve çok yakında yüzünü gösterecek. Bir anlık sessizlik oldu. Kalbimde garip bir sıkışma hissettim. O an anlam veremesem de içimde bir korku kıpırdadı. Naciye teyze ellerimi tuttu. Sakın her şeye güvenme Elif, dedi. Bazen en yakınındaki kişi, en uzakta olandır.
O gün, bu cümleler kafamda dönüp durdu. Ama ben yine de hayatıma devam ettim. Çünkü insan, bazen kalbine gelen uyarıları bile bastırmak ister. Peki siz olsaydınız, böyle bir söz duysaydınız, ciddiye alır mıydınız? O gece ev sessizdi. Murat bir iş gezisine çıkmıştı. Ben ise yatak odamda kitap okuyordum. Ama içimde bir huzursuzluk vardı. Birdenbire elektrik kesildi. Ev karanlığa gömüldü. Telefonumun ışığıyla salonun yolunu bulmaya çalışırken Can'ın odasından bir ışık sızdığını fark ettim. Kapı aralıktı. İçeriden fısıltılar geliyordu. Ama içeride yalnızdı. Yaklaşmak istedim ama içimde tuhaf bir his tuttu beni. Kapının önünde durdum. Elim tokmağa gitti ama vuramadım. Bir ses içimden, "Gir," dedi. Ama bir başka ses, "Bekle," diye fısıldadı. O an adımımı geri çektim. Koridordaki aynada kendimle göz göze geldim. Sanki içimde başka bir benliğim bana bakıyor, hazır değilsin, diyordu. O gece kapıyı açmadım. Ama kalbim çoktan açılmıştı o şüpheye. Ve o şüphe bir kez girdi mi, asla gitmez. Sizce bazen en doğru karar, bir adım atmamak olabilir mi? Ertesi sabah, ev sessizdi ama içim çığlık atıyordu. Murat hala şehir dışındaydı. Can ise kahvaltıya inmedi. Bir şey beni yukarı çekti. Adımlarım ağır, nefesim düzensizdi. Kapısını çaldım. Açılmadı. Kapıyı hafifçe araladım. Ve içerideki görüntü, kalbimi donuk bir taş gibi yerle bir etti. Bilgisayar ekranı açıktı. Can mesajlaşıyordu. Ama biriyle değil, biri için. Benim adım, fotoğrafım ve bir şey daha. Planlar. Annesi gibi güven kazan. Sonra adım adım, onu yalnız bırak, yazıyordu bir mesajda. Gönderen, Murat. Gözlerim karardı. Ellerim titredi. Bir süre orada öylece kaldım. Can bilgisayara geri döndüğünde, beni orada, her şeyi okumuş halde buldu. Bakışlarımız kesişti. Ve o an, yalanın perdesi düştü. Naciye teyze haklıydı. Bu evde bir gölge vardı. Ve o gölge, benim kurduğum ailem olmuştu. Siz olsaydınız, böyle bir şeyi kendi gözlerinizle görseniz, ne yapardınız? Murat'la tanıştığımda, hayatımda ilk kez biri bana güvendeymişim hissini vermişti. Onun karizması, olgunluğu ve ağır duruşu beni büyülemişti. İlk zamanlar, adeta bir peri masalındaydım. İlgisi, jestleri, bana verdiği destek. Ama şimdi düşündüğümde, bunlar bana alan açmak için değil, beni şekillendirmek içindi. Can'ı ise evliliğimizin ikinci ayında tanıdım. İlk başta soğuktu. Annesinin yerine birini görmek ona zor geliyordu. Ben ise hep anlayışlı, hep sabırlıydım. Onun kalbini kazanmak için elimden geleni yaptım.
Beraber yemek yaptık, gezilere gittik. Ama o bana hiç anne demedi. Yine de bir gün döner diye bekledim. Bekledim çünkü Murat bana hep zamana bırak derdi. Ama şimdi anlıyorum. Ben zamanla değil, bir tuzağın içinde yürüyormuşum. Peki siz hiç, geçmişteki bir sahneyi sonradan izlediğinizde her şeyin aslında ne kadar sahte olduğunu fark ettiniz mi? O gün Can'ın bilgisayarında gördüklerim, içimde bir zinciri kırdı. Artık her şeye başka gözlerle bakıyordum. O andan sonra, sessizce izlemeye başladım. Konuşmaları dinledim, göz temaslarını fark ettim, telefonlarına kulak kabarttım. Bir gece Murat döndüğünde, banyoya girdiği an telefonunu aldım. Şifresini biliyordum. O güven, en büyük zayıflığım olmuştu. Mesajlar, ses kayıtları, hepsi oradaydı. Can'la gün gün yazışmışlar. Beni nasıl manipüle edeceklerini konuşmuşlar. Murat yazmış. Zaten duygusal biri. Sen yeter ki yanında ol. Gerisini o kendi kafasında kurar. Can ise cevap vermiş. Yavaş yavaş bana bağımlı oluyor. Annesi gibi hissediyor. O an, nefesim kesildi. Bu bir oyun değildi. Bu bir plandı. Ve ben, bu planın merkezindeydim. Sonra banka hesaplarımı kontrol ettim. Birçok harcama benim adıma yapılmıştı. Ama ben yapmamıştım. Artık emindim. Bu evde sevgi yoktu. Bu evde sadece senaryo vardı. Sizce bir insan, en güvendiği kişilerin arkasında bıçak taşıdığını fark edince, hala sessiz kalabilir mi? O akşam her şey hazırdı. Bu sefer yemek masası sevgi için değil, hesaplaşma içindi. Murat ve Can masaya oturduğunda, gözlerinin içine bakarak bir şey söylemeden servis yaptım. Sadece izledim. Yavaş, sessiz ve kararlı. Sonra çantamdan Murat'ın telefonunu çıkardım. Ekranı onlara çevirdim. Mesajlar, ses kayıtları, planlar, hepsi açıktaydı. Can başını eğdi. Murat ise sadece gözlerini kıstı. Ama hiçbiri inkar edemedi. Çünkü sessizlik, zaten en yüksek itiraftı. Sadece bir cümle kurdum. Ben size güven verdim, siz bana oyun yazdınız. Ayağa kalktım. Tabakları tek tek topladım, lavaboya götürdüm. Sonra geri döndüm ve "Bu ev artık sizin için değil," dedim. Çünkü ben artık bu hikayenin kurbanı değilim, yazarım. Onlar dona kaldı. Ben arkamı döndüm. Ama bu kez acıyla değil, güçle yürüdüm. Siz olsaydınız, affeder miydiniz? Yoksa benim gibi, yolunuzu çizer miydiniz? O sabah, yepyeni bir kadına uyandım. Aynaya baktığımda, artık gözlerimde korku yoktu. O kadın, Elif, geri dönmüştü. Ama bu kez daha güçlüydü. İlk işim avukatımı aramak oldu. Tüm mal varlıklarımın kontrolünü yeniden üzerime aldım.
Ortak hesapları dondurdum. Kredi kartlarını iptal ettim. Evden çıkmalarını istedim. Hiç bağırmadan, hiç ağlamadan, sadece söyledim. Murat şaşkındı. Can bir şey demedi. Çünkü ikisi de bu gücü benden beklememişti. O akşam, evi havalandırdım. Bütün camları açtım. Yıllardır biriken yalanların kokusunu dışarı saldım. Duvarlardaki fotoğrafları indirdim. O sahte aile pozlarını, geçmişin enkazı gibi yere bıraktım. Ve ilk defa, gerçekten özgür hissettim. Yalnızdım, evet. Ama aldatılmaktansa, yalnız olmak daha onurluydu. Sizce, hayat bazen bizi kırmak için mi gelir, yoksa bize kim olduğumuzu hatırlatmak için mi? Bir sabah kapım çalındı. Naciye teyze, ellerinde küçük bir valizle duruyordu. Gözleri artık eskisi kadar titrek değildi, ama derin bir hüzün vardı içinde. "Zaman geldi Elif," dedi yumuşak bir sesle. "Ben buraya sadece seni uyarmak, seni korumak için geldim. Görevim tamamlandı. Artık kendi yoluna gitme zamanı." Bir an sessizlik oldu aramızda. Sonra omzuma dokundu. "Seni tanımak ve seni görmek büyük bir onurdu," dedi. Kapıdan çıkarken arkasını döndü ve şöyle ekledi. "Unutma, karanlık her yerde olabilir. Ama içinde taşıdığın ışık seni her zaman koruyacak." Kapı kapandı. Ve ben yalnızca onun değil, kendi hayatımın da sorumluluğunu üstlendim. Peki siz, hayatınızda size böyle sessizce yol gösteren biri oldu mu? Ya da bir uyarıyı hep ertelediniz mi? Aylar geçti. İçimdeki yaralar yavaş yavaş iyileşmeye başladı. Kendime olan güvenim geri döndü. Artık kendim için yaşıyordum, başkalarının oyunları için değil. Küçük bir kafe açtım. Burası benim sığınağım, yeni başlangıcım oldu. Gün doğarken, taze kahve kokusuyla uyanmak bana hayatın hala güzel yanlarını hatırlattı. Yeni insanlar tanıdım, gerçek dostluklar kurdum. Ve en önemlisi, kalbimi yeniden açtım. Ama bu sefer temkinli değil, cesurca. Bir gün, kahvemizi paylaşan biri oldu yanımda. O da hayatında kırılmıştı ama birlikte güçlendik. Adı Deniz'di. Sessiz, anlayışlı ve içten. Artık biliyorum ki geçmişin gölgeleri peşimde olabilir ama beni durduramaz. Çünkü ben yeniden doğdum ve bu sefer kendi ışığımın yolundayım. Sizce yaralar zamanla kapanır mı, yoksa biz mi iyileşmeyi seçeriz? Gecenin karanlığında bir silüet sessizce başka bir kapıyı çaldı.
Naciye teyzenin gidişi sadece bir başlangıçtı. Yeni bir görev, yeni bir sır, çok yakında ortaya çıkacaktı. Evdeki ışıklar birer birer yanmaya başladı. Ama bu sefer, başka bir evde. Başka bir ailede. Başka bir hayatın içinde. O silüet, aynı soğuk kararlılıkla içeri girdi. Ve arkasında bıraktığı sessizlik, yeni fırtınaların habercisiydi. Hazır olun, çünkü gerçek hikaye daha yeni başlıyor. Sizce bu sessiz kurtarıcı, başka hangi sırları ortaya çıkaracak? Ve bir sonraki evde neler yaşanacak? Bu hikaye size dokunduysa, lütfen beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda sizin yerinizde olsaydınız ne yapardınız? Yazın, merak ediyorum. Ayrıca kanalımıza abone olun ki bundan sonra böyle sürükleyici hikayeleri kaçırmayın. Ekranda şimdi karşınızda yeni bir hikaye çıkıyor. O da sizi derinden etkileyecek, o yüzden mutlaka izleyin. Hayat bazen en büyük acılarla sınar bizi. Ama unutmayın, her yara iyileşir ve her son, yeni bir başlangıçtır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.